Merhabalar. Bu videomuzda Modilayn A R D beş yüz on kumsal gardırobun kurulumunu yapacağız. Bu şekilde iki tane büyük paket ve bir tane ayak küçük paketten oluşuyor. Paketimizin baş kısmından bu şekilde fazladan parça çıkmaktadır. Ürünle hiçbir ilgisi yoktur bu parçaların. Koruma amaçlı olarak konulmaktadır. Büyük paketimizi açıyoruz şimdi de. Aynı şekilde büyük paketimizin uç kısımlarından da fazladan parçalar çıkmaktadır. Koruma amaçlıdır. Ürünle hiçbir ilgisi yoktur. Ürünümüzün hırdavat kısmı bu şekildedir. Montaj vidalarımız, ayak vidalarımız, kulp vidalarımız aynı oluyor. Menteşe vidaları ve askılık aparatı vidaları yine aynısı oluyor, en küçük olanlar. Arka kontrpile çakmak için çivilerimiz var. Bir de seyyar raf pimlerimiz var. Bunlar da tapalarımız. Dolabı kurduktan sonra dış kısmında gözüken vida kafalarına takılıyor, yapıştırılıyor. Kuruluma dolabımızın iki adet kapağının menteşelerini takmakla başlayacağız. Burada menteşe için işaretlerimiz var. En küçük vida ile takıyoruz. Bu parçayı takarken dikkat etmemiz gereken husus şunun arkada olması vidanın. Eğer girmiyorsa azıcık gevşetiverin vidayı. Diğer menteşemizi takıyoruz. Evet, kulpumuzu takacağız. Kulp vidamız montaj vidasından biraz daha kısa olan vidaydı. Kapağımızın biri hazır. Diğer kapağı da aynı şekilde monte ediyoruz. Menteşelerini ve kulpunu. İki kapağımızı da hazırladık. Kulplarını ve menteşelerini taktık.
Evet, dolabımızın sol yanı, bu sol yanı, bu orta dikmesi, bu da sağ yanı. Şöyle gösterebiliriz. Bu e, askı aparatı yukarıda gelecek. Askı aparatının delikleri yukarı gelecek. Bunda da aynı şekilde aparat delikleri yukarı gelecek şekilde. Bu görmüş olduğunuz deliklere raf pimleri takılıyor. Bunlara değil, bunlara vida takılacak. Bu raf pimleri bu görmüş olduğunuz ikişerli deliklere takılacak. En küçük vida ile monte ettik askı aparatımızı. Evet, diğer askı aparatımızı da taktık.
Orta bölümü.
Orta bölmemizin. Şimdi orta bölmemizi çeviriyoruz. Bu ikişerlilere ve şu ikişerli deliklere seyyar raf pimleri gelecek. Düz kısımları yukarı gelecek şekilde takıyoruz. Evet, raf pimlerimizi taktık. Bu şekilde. Evet, üst tablamız. Bakın iki delik burada var. İki delik burada olan üst tablamız. Kenarı P V C'li. Alt tablamız. Alt tablamızın ortasında iki delik var. Üst tablaya göre. Bu da orta tablamız. Bunda da bakın sadece ortada iki tane delik var. Bu tarafı da P V C'siz.
Montajı yapıyoruz.
Evet. Orta tablamız ile montaja başlıyoruz. Yan parçamızı, sağ yan parçamızı bu şekilde diktik. Üç tane, üçer tane takmıştık raf pimlerinden. O parçamızı diktik. P V C'si yukarı gelecek şekilde.
Yine P V C yukarı gelecek şekilde orta parçamızı, yatay orta parçamızı bu şekilde diktik. Montaj vidalarımızı göstermiştik en başında. Uzun olan montaj vidaları. Evet, sol yan parçamızı da kaldırdık. P V C üste gelecek şekilde yine montaj vidalarımızla iki tane deliğe monte edeceğiz sol yan parçamızı. Evet, orta parçamızı takıyoruz. Raf pimleri karşılıklı olacak şekilde P V C yukarı geliyor. Bu şekilde monte edeceğiz. Sol tarafta da zaten askılık aparatlarımız karşılıklı. Orta parçamızı buradan iki vida atarak da monte ettik. Yine montaj vidalarımızı, uzun olan montaj vidalarımızı kullandık. Şimdi üst tablamızı monte edeceğiz. Tanıtımda göstermiştik zaten. Alt ve üst kısımda ikişer vida deliği olan parçamız. Montaj vidalarımızı kullanıyoruz yine. Evet, üst tablamızı da monte ettik. Sıra alt tablamızda. Evet. Yine montaj vidalarımızla alt tablamızı sabitliyoruz. P V C'si yukarı gelecek şekilde.
Son olarak soldaki iki vidamızı da monte ediyoruz. Evet, kasa kısmımız kuruldu. Evet, sıradaki işlemimiz ayakları takmak. Ayağımız ve vidalarımız. Montaj vidalarından en uzun olan vidalardan bir tık kısa olan vidalar. Kenarda yaklaşık bir santime yakın bir boşluk bırakaraktan takabilirsiniz. Evet, bir ayağımızı taktık. Diğer üç ayağımızı da aynı şekilde monte edeceğiz. Dört ayağımızı da bu şekilde monte ettik. Evet. Seyyar raflarımızı takacağız şimdi. Boyalı kısmı öne gelecek şekilde takın. Bu şekilde. Askılık borumuzu takacağız. Hafiften esneterek takabilirsiniz zor giriyorsa. Evet. Bu şekilde şimdi kapaklarımızı monte edeceğiz. Evet, kapağımızı monte edeceğiz. Sol kapaktan başlıyoruz. Aşağıya küçük bir parça koyabilirsiniz. Hani bir boşluk oluşması gerekiyor. Havada tutmakla uğraşmayın diye. Menteşe işaret deliklerimiz vardı zaten. Evet, görmüş olduğunuz iki deliğe takıyorsunuz.
Evet, kapağımızın birini taktık. Bu şekilde. Aynı şekilde diğer kapağı da monte edeceğiz. Sağdaki kapağımızı da soldaki gibi monte ettik aynı şekilde. Menteşe ile ilgili olarak bir bilgi verelim. Şimdi az önce bu vidalarla monte ettik. Ee, eğer ki dolabınız ya kapak yukarıda ya da sağdakine göre biraz aşağıda kalıyorsa şu vidaları gevşetip yine alttaki menteşeyi de alttaki menteşeyi de e, bu vidaları gevşetip eğer bu kapak biraz yukarıdaysa menteşeyi aşağı indirebilirsiniz. Ya da aşağıdaysa vidaları gevşetip yukarı kaldırıp tekrar sıkabilirsiniz. Yani bu vidalar yukarı aşağı oynamasını sağlıyor kapağın. Bu vida da e, kapağı, iki kapağı kapattığınızda aradaki boşluğu ayarlayabiliyorsunuz. Yani bu iki kapağı kapattığınızda şu boşluğu o vida sayesinde artırabilir ya da azal-, azaltabilirsiniz. İlk kurduğunuzda aşağısı mesela e, az boşluk vardır. Yukarıda çok boşluk vardır. Öyle bir durumda bu vida ile oynayaraktan boşluk azaltabilir ya da artırabilirsiniz. Bu vida da bu işe yarıyor. Şimdi arka kontraplağımızı takacağız. Kontraplak bu şekilde çıkıyor. Açıyorsunuz bu şekilde. Yani pakete sığsın diye iki katlı olarak konuluyor. Boyalı kısım öne gelecek şekilde, dolabın içine gelecek şekilde monte edeceğiz. En son zaten küçük çiviler kaldı. Çiviler ile monte ediyoruz bunu. Sağdan soldan her yerden hizalayıp önce sağ üst tarafa çivi, çivi atıyoruz. Sonra sağ alt tarafa çivi atıyoruz. Diğer taraflara çivi atarken e, kapak ayarına bakaraktan, yani kapağa bakıyoruz sağa sola tam hizalayıp ondan sonra monte ediyoruz diğer çivileri. Dolabımızın son halini gösterelim. Modilayn A R D beş yüz on kodlu kumsal dolabımızın son hali budur. Kapaklar açılmış halini de gösterelim.
Son olarak kapaklar kapalı halinde gösterelim. Bu şekilde kurulumumuz bitmiştir. Alışverişinizde Modilayn tercih ettiğiniz için teşekkür eder. Ürününüzü güzel günlerde kullanmanızı dileriz.